Selamünaleyküm. Bu da Egea'nın airbag zembereği veya direksiyon sargısı diye geçen parçamız. Şöyle bir önlü arkalı önce <clears throat> görüntüsünü alalım. Yakın plan fişini çekelim. Şöyle yakınlaştıralım. Soketlerimize gelelim. Pin sayıları. Şurada arka tarafına gelelim. Bu da Egea aracımızın airbag zembereği. Yine araçtan çıkanla karşılaştırabilirsiniz. Bu da sacem olması gerekiyor. Yani bu ürün de bu şekilde.